iki bin on yedi yılının soğuk bir Şubat günü Indiana eyaletindeki Delphi kasabasında hayat her zamanki sakin temposunda devam ediyordu. Ancak bu küçük kasabanın rutinini bozan trajik bir olay hem yerel halkı hem de tüm ülkeyi derinden sarsacaktı. on üç Şubat iki bin on yedi tarihinde Liberty German ve Abigail Williams okuldan sonra vakit geçirmek üzere Monon High Bridge yürüyüş parkuruna gittiler. Ancak o gün akşamı eve dönmediler. Liberty ve Abigail aileleri tarafından saat on yedi otuz civarında kayıp olarak bildirildi. Aileler ve yerel topluluk gece boyunca kızları bulmak için büyük bir arama başlattı. Ertesi gün on dört Şubat iki bin on yedi sabahı iki kızın cesetleri Monon High Bridge'den yaklaşık sekiz yüz metre uzaklıkta Deer Creek Nehri yakınlarında bulundu. Cesetlerin bulunduğu alan ormanlık ve engebeli bir araziydi. Yetkililer kızların ölümünün bir cinayet vakası olduğunu açıkladı, ancak olay yerinde veya otopsi sonucunda elde edilen spesifik detaylar soruşturmanın gizliliği nedeniyle kamuoyuyla paylaşılmadı. Liberty German olay günü akıllı telefonunu kullanarak Abigail ile birlikte Monon High Bridge üzerinde vakit geçirirken fotoğraflar ve videolar çekti. Bu telefon cinayeti aydınlatabilecek çok önemli bir ipucu sağladı. Liberty'nin telefonunda kızlara yaklaşan bir adamın kısa bir videosu bulunuyordu. Bu videoda adamın köprünün üzerinde yürüdüğü görülüyordu. Videoda ayrıca adamın "Down the hill", tepenin aşağısına inin dediği bir ses kaydı da vardı. Yetkililer bu video ve ses kaydını halka açıklayarak halktan bilgi ve yardım talep etti. Olayın ardından polis binlerce ipucu ve şüpheli ihbarı aldı. Cinayetle ilgili iki ayrı robot resim yayınlandı. Ancak bu robot resimlerin neden farklı olduğu veya hangi delillere dayanarak hazırlandığı soruşturmanın gizliliği nedeniyle açıklanmadı. Bazı şüpheliler sorgulansa da yıllarca somut bir tutuklama yapılamadı. Delphi halkı ve tüm ülke katilin adalete teslim edilmesini bekliyordu. Ekim iki bin yirmi ikide Delphi cinayetleri soruşturmasında büyük bir ilerleme sağlandı. Richard Allen adında bir kasaba sakini cinayetlerle ilgili olarak tutuklandı. Allen'ın tutuklanması soruşturmacıların ellerindeki yeni kanıtlara dayandığı ifade edildi, ancak bu kanıtlar hakkında ayrıntı verilmedi. Allen suçlamaları reddetti ve masum olduğunu öne sürdü. Liberty ve Abigail'in aileleri bu trajedi karşısında büyük bir metanetle adalet için savaştı.
Aileler Delphi'de bir anıt parkı oluşturarak kızların anısını yaşatmaya devam ediyor. Toplumun büyük bir kesimi de bu davanın çözülmesi için sürekli destek verdi. Delphi cinayetleri çevrimiçi forumlarda ve belgesel projelerinde de büyük bir ilgi odağı oldu. yirmi Aralık iki bin yirmi dört itibariyle Richard Allen cinayet suçundan yargılanmış ve yüz otuz yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Mahkeme, Allen'ın cinayetle bağlantısını kanıtlayan delilleri değerlendirmiş ve suçlu olduğuna hükmetmiştir. Bu karar hem aileler hem de Delphi halkı için bir rahatlama sağlamış olsa da, kaybedilen iki genç kızın anısı hala derin bir üzüntüyle hatırlanmaktadır. Bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.